İyi günler. Bugün on bir Kasım iki bin on beş Çarşamba, işte günün başlıkları. Yeni Akit, bu da denklik hırsızlığı. iki bin on kamu personel seçme sınavı sorularını çalan paralel devlet yapılanmasının İngilizler tarafından yapılan uluslararası İngilizce dil yeterlilik sınavı sorularına da ulaşarak usulsüzlük yaptıkları ve bin beş yüz altmış beş kişiyi akademisyen olarak üniversitelere yerleştirdikleri belirlendi. Akşam, paralelin kelepir planı. FETÖ'yü kayyum korkusu sardı. Milyon dolarlık okul ve dershaneler üç kuruş maaşla çalışan güvenilir kişilere yok artık dedirtecek fiyatlarla devredildi. Güneş, rejim endişesini gündemden çıkaralım. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Büyük Önder Atatürk'ün vefatının yetmiş yedinci yılı nedeniyle düzenlenen anma töreninde rejim endişelerinin artık ülke gündeminden çıkması gerektiğini söyledi. Habertürk, gerilim bitecek. Davutoğlu, Türkiye son yıllarda çok yoruldu, her kesimle konuşup bu tansiyonu düşüreceğiz dedi. Hürriyet, asgari ücrette on altı milyar pazarlığı. AK Parti'nin seçim vaadi olan asgari ücret bin üç yüz liraya çıkınca yıllık maliyeti on altı milyar lira olacak. Şimdi patronlar bu yükün nasıl karşılanacağını tartışıyor. Milli Gazete, bu da özgürlük. Myanmar'da Arakan Müslümanları yok sayıldı. Müslümansız seçim Amerika'nın övgüsünü alırken A B gözlemci heyetini ise tatmin etti. Müslümanın yok sayıldığı her şey Batı için övgüye layık. Milliyet, yüz binler ataya koştu, sevgi seli. Posta, Türkiye'nin duruşu, aramızdan ayrılışının yetmiş yedinci yıl dönümünde yetmiş yedi milyon atasını andı. Saat dokuz sıfır beşte tüm ülke saygı duruşundaydı. Sabah, rejim endişeleri gündemden çıksın. Cumhurbaşkanı Erdoğan on Kasım konuşmasında çarpıcı mesajlar verdi. Türkiye Cumhuriyeti'nden geriye gidiş olamaz. Star, sıra Amerika'daki okullarında. Teşkilatlandığı yüz altmış ülkede insan kaynağını eğitimden karşılayan FETÖ'ye Amerika'da ağır darbe geliyor. Karanlık örgütün yirmi altı eyaletteki yüz kırk okulu mercek altına alındı. Takvim, eline sağlık. Cumhurbaşkanı'nın Obama ile telefon görüşmesinde bu kare damgasını vurdu. Erdoğan masadaki dört parmaklı el, Rabia heykeliyle Türk düşmanlarına meydan okudu. Türkiye, Hani demokrasi, Diyarbakır Hani'de AK Parti'yi destekleyen mahalle çöp dağlarına mahkum edildi. Vatan, rejim endişesi artık bitsin. Erdoğan, Cumhuriyet'in ilk dönemindeki hassasiyetleri ve endişeleri anlıyorum. Son on üç yılda Cumhuriyetimiz en küçük kayıp yaşadı mı rejim endişelerini gündemimizden çıkarmalıyız dedi. Ve Yeni Şafak, temiz bölge için on bir bin asker. Türkiye, Cerablus hattında temiz bölge oluşturmak üzere Aralık ayının ikinci haftası harekete geçmeyi planlıyor.